Zamanın sesi susar, kelimeler kalbin ritmine dokunur. Her nefes bir dizi olur, her dize bir yolculuk. Ben Suna Türkmen Güngör. Truva Radyo'da her cuma saat 21'de ruhun dizelerle çağladığı Şiir Pınarı'na bekliyorum.
Burası Truva Radyo. Avşar Kızı'nın gönül iklimine hoş geldiniz. Gönlünüzden geçen ne varsa bu frekansta yankı bulacak. Kimselere söz vermeyin. Ruhunuza dokunan ezgilerle yüreğinize misafir oluyorum bu gece.
Ben Serhan Poyraz. Her perşembe akşamı 9 ile 11 arasında felsefenin ve müziğin kesiştiği o ince çizgide yürüyerek sizi zamanın ruhunda gezinen melodiler arasında bir yolculuğa çıkarmak için buradayım. Burası Melodinin Fısıltısı. Rock'tan metale, reggae'den protest müziğe, her türlü müziğin düşünceye dönüştüğü yer.
Zaman tüneline hoş geldiniz. Her telden nostalji, sizi geçmişin en güzel anılarına ışınlayacak bir radyo programı. 70'lerden 90'lara, o yılların ruhunu yansıtan eşsiz şarkılar, unutulmaz sanatçılar ve Yeşilçam'ın efsanevi melodileriyle dolu bir yolculuğa çıkmaya hazır olun. Ruhunuzu dinlendirecek, anılarınızı canlandıracak ve ah o günler dedirtecek şarkılarla dolu bir program için ben Özlem Tarı. Her hafta Cuma günü 15 ile 17 arasında Her Telden Nostalji'de buluşalım.
Herkese merhaba değerli dinleyicilerimiz. Ben Umut Uçar. Ben de artık Truva Radyo'dayım. Her pazar saat 21-23 arası Umut'la Kalbin Sesi'nde Truva Radyo'da sizlerle birlikte olacağım. Bu muhteşem programı kaçırmayın derim. Kaçırırsanız üzülürsünüz. Benden söylemesi. Burası Truva Radyo.
Koltuklarınızı dik pozisyona getirmenize gerek yok. Kemerlerinizi bağlamanıza hiç mi hiç gerek yok. Lütfen koltuklarınıza rahat bir şekilde oturun ve bir fincan kahvenin tadını çıkarın. Ben Mavi Şair, burası Radyo Truva mikrofonları. Her hafta cumartesi akşamı 21-23 saatleri arasında Şiir Türbülansı programıyla sizlerle birlikte olacağım.
Gecenin sessizliğinde ruhunuzu dinlendirecek bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Her pazartesi 21-23 arası ben Yadigar Özyapan'la Gece Faslı'nda Türk müziğinin eşsiz tınılarıyla buluşuyoruz. Geçmişten bugüne uzanan en güzel eserler, unutulmaz besteler ve usta yorumcuların sesleriyle bu fasılın bir parçası olun. Gece Faslı sadece Truva Radyo'da.
Ben Birsen Yurdakul Tomurcuklu. Truva Radyo'da her perşembe saat 20'de Gecenin Lacisinde. Gelin hep birlikte şairin ve şiirin tutkulu dünyasında gezinelim. Gecenin lacisini dizelerle bezeyelim.
Kitapların koridorlarında dolaşıp penceresinden sonsuzluğa bakmaya ne dersiniz? Okumanın büyülü dünyasına beraber adım atıyoruz. Kendinizi bulduğunuz kitabın ışığının sizi sarması dileğiyle. Truva Radyo'da kitapların yolculuğuna hoş geldiniz. Ben Serpil Kirke.
Her şarkının bir hikayesi, her hikayenin de kahramanları vardır. Aşk, ayrılık ya da vuslat. Ben Bekir Meral. Bazen şarkı, bazen şiir, bazen bunların hikayesi, bazen de bu hikayelerin kahramanlarının sürpriz konuk olacağı Bir Hikaye Bir Şarkı isimli programımla her salı saat 21'de Truva Radyo'da canlı yayındayım.
Her ses bir hikayedir. Biz kelimeleri dalga dalga size taşıyan bir frekanstayız. Bu frekans efsanelerle örülü bir kentin adını taşıyor. Truva Radyo. Ben Turna Sarıkaya. Destanların, gizemlerin ve kelimelerin kalbinden sesleniyorum. Turna'nın Defteri. Her salı geçmişin izlerini bugünün sesiyle buluşturuyor. Gel sesin ve özün izinde bir yolculuğa birlikte çıkalım.
Her türkü bir hikaye anlatır. Her söz bir yürekten doğar. Ben Veysel Kızan. Her cuma gecesi saat 23.00'da Truva Radyo'da buluşuyoruz. Türkülerin öyküsünü önce anlatıyor, sonra sazımla sesimle yeniden söylüyorum. Bir gece vakti bir saz sesi duyarsanız, bilin ki ben oradayım. Saz ve söz Truva Radyo'da. Yüreğini dinleyen herkese selam olsun.
Ben Murat Polat. Truva Radyo'da buram buram Anadolu kokan türkülerin ve yüreklerde çağlayıp gönüllere sel olup akan şiirlerin programı Murat'la Duygu Seli programına hoş geldiniz.
Merhaba, ben Sefa Beyazıt. Her pazar saatler 23.00 gösterdiğinde Truva Radyo'da Kaşif'in Keşfi programıyla sizlerle birlikteyim.
Merhaba sevgili dostlar. Ben Doğan Miroğlu. Allah nasip ettiği sürece her cumartesi günü saat 23 ila 001 arası birbirinden güzel şiirler ve şarkılarla Radyo Truva'da Sessiz Çığlıklar adlı program ile mikrofon başında sizlerle olacağım. Sesimin yüreklerinize ulaşması dileklerimle sağlıkla kalın, huzurla kalın.